Meçhul asker anıtı. Çok ilginç bir hikayesi var burasının. Biraz önce rehberimiz anlattı. Şimdi abideye doğru gidiyoruz. Burada yatan şehit buraya iki bin üç yılında getirilmiş. Avustralya'dan. Avustralya'dan getirilmiş bir Anzak askeri bir Türk askerinin kafasını alıp yanına savaş ganimeti olarak götürüyor. Çok ilginç bir şekilde. Adam yıllar sonra ölüyor. Ve öldükten sonra çocukları bu kafatasını buluyorlar. Ve Türk Büyükelçiliğine haber verip gerekli işlemler ve kontroller yapıldıktan sonra buraya getiriliyor. Ve bu meçhul asker anıtı, buradaki anıt son Çanakkale şehidinin buraya defnedildiği bir anıt haline geliyor.